Merhaba, iyi günler. Refah İçin Hukuk'a hoş geldiniz. Mehmet Gün'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bugün Google'ı, algoritmaları, medyayı vesaire konuşacağız. Aslında bu Google'ın son 1,5-2 aydır falan aslında olan bir mesele. Algoritmalara baktığımızda okunma oranları düşüyor. Nerede düştü? Bizde düştü. T24'te düştü. Bir günde, Gazete Duvar'da, Halk TV'de aslında böyle pek çok sitelerde bir düşüş yaşandı. İlk başta size şunu sorarak başlayayım. Google neden böyle bir şey yapmayı tercih etti? Bu algoritmalarla nasıl bir başa çıkma yöntemi uyguladılar diye, amaç ne diye size sorarak başlamış olayım.
Birinci amaç tabii ki Google reklam geliri elde edebilmek istiyor. Herkesi yayıncı yapıyor. Herkes kendi içeriğini giriyor. Sadece Google değil, diğer sosyal medya şirketleri de herkesi yayıncı yaptı. Herkes herkese erişebilir oldu.
Evet.
İnanılmaz bir iletişim imkanı bu. Fikir ve ifade özgürlüğünü tepelere çıkaran bir şey oldu. Fakat benim bir hukukçu olarak en çok ilgilendiğim yönü, yani bunları herkes yaptığının bir tabii ki yarattığı değerin karşılığını alması gerekiyor. Fakat sosyal medya şeylerinin, platformlarının uyguladıkları algoritmalar acaba kötüye kullanılabilir mi?
Hı hı.
Acaba bizim irademizi sakatlamak için kullanılabilir mi? Bunlar için neler olması gerekiyor? Yani bu Google algoritmasında bir değişiklik yapmış. 2021'de Uluslararası Basın Enstitüsü'nün yayınladığı rapora göre Google'ın algoritması, o zamanki iki tane algoritması varmış. Türkiye'deki algoritma yurt dışındaki diğer ülkelerdeki algoritmalardan farklıymış. Ve Türkiye'deki algoritmalardan birisi %90 küsür oranında, diğeri %70 küsür oranında iktidar yanlısıymış. Sonuçta yaptığı şey şöyle bir şeymiş. Yani iktidar yanlısı olanları kendi yankı odalarında tutuyor. Yani kendi söylediklerini duyuyor, başkalarını duymuyor. Muhalefettekilerin, farklı görüştekilerin görüşlerini, fikirlerini duyurmuyor. Muhalefette olanları ise iktidar yanlısı olan içeriklere yönlendiriyor. Dolayısıyla muhalefetteki olanların iktidarın görüşleri şeklinde yönünde etkilenmesini sağlayacak bir algoritma olduğunu söylüyor Uluslararası Basın Enstitüsü. Bunu hani bağımsız olarak denetleyebilen bir kurum, kuruluş var mıdır bilmiyorum. Böyle bir bağımsız denetim de olmadığı için Mesele şöyle bir tehlike ortaya çıkarıyor. Yani bu firmalar sadece kar elde etmek için hareket edebilirler. Ama siyasi olarak etki yaratmak için, insanları manipüle etmek için, bizleri manipüle etmek için bunları kullanabilirler. Bunların bize getirdiği tehlikeleri ortaya koymak gerektiğini düşünüyorum. Yoksa Google'un ticari kaygılarını herkes tahmin edebilir, değil mi?
Evet.
Bir ismini tam hatırlayamadım. Onedio'nun sahiplerinden birisiyle biraz yazıştık Twitter üzerinden. Onun bir tane de YouTube'da programı var. <laughs> Yine Google'ın bir platformunda. Oradaki platformda şunu söyleyen, bu alanda elde edilen çok büyük reklam gelirleri var. 2-2,5 milyar dolara bulduğunu söylüyor. Bunun %95'inin sosyal medya şirketleri ve Amerikan sosyal medya şirketleri tarafından alındığını söylüyor. Fakat buna karşılık da bunun küçük görüldüğünü, yeteri kadar yatırım yapılmadığını, yatırım yapacak büyüklükte olmadığını söylüyor. Bana göre çok tehlikeli bir durum bu. Hani bir gelir elde ediyorsanız o geliri elde ettiğiniz ortamda genel hukuk kurallarına, onlar yoksa da genel işte etik kurallara uygun davranmak gerekiyor.
Peki buradan aslında yola çıkarak şunu da sorayım. Az önce siz de dediniz, çok fazla haber siteleri ya da internet siteleri var. Artık her şeyi pek çok yerden öğrenebiliyoruz. Bunların doğruluğu, yanlışlığı vesaire hani ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama bu mesele algoritmaların işte mesela bazı haberleri, mesela bizimki düştü ve eminim ki bizim gibi kanalların, bağımsız çalışan kanalların daha yukarıya çıkamaması eminim ki pek çok okuyucunun, izleyicinin, dinleyicinin, yani bizim gibi podcast yapanların vesaire de öyle, özgürlüğünü aslında bir noktada da kısıtlıyormuş gibi, yani onların haber alma hakkını da engelliyormuş gibi hissettiriyor bana. Buradan yola çıkarak şunu sorayım aslında size. Bu yola gitme, sosyal medya platformlarının bir takım değişikliklere gitmesi halkın haber alma hakkına nasıl bir engel getiriyor, nasıl bir tehlikeye sürüklüyor diye size sormuş olayım.
Şöyle, bunun nasıl çalıştığını birazcık anlatalım. Teknik olarak daha detaylı da anlatılabilir herhalde. Ben kendi anladığım ve sıradan bir bilmeyen bir insanın anlayabileceği şekilde formüle etmeye çalışayım. Şöyle oluyor, bir cep telefonunu alıyorsunuz. Orada bir tane uygulama seçiyorsunuz, hangisini isterseniz. Orada kendinize ilişkin ya da bir konuya ilişkin bilgi ve görüşlerinizi, işte ne söylemek istiyorsanız söylüyorsunuz. Ya da bir olay oldu, onun haberini veriyorsunuz. Ve şimdi o alınan içerik, bu Telefonunuza girdiğiniz şey içerik. Bu içerik bu işleticiler, platform işleticileri tarafından alınıyor. O algoritmayla, algoritma kurallar bütün. Şuna göz, şöyle yap, şöyle yap, bilmem ne yap, şu ürünün reklamıyla birlikte göster, şu kesimlere gösterme, çocuklara gösterme, büyüklere göster, işte muhafazakar mıdır, değil midir falan gibi böyle insanlara erişebilecek olan insanlar grubuna göre verilmiş milyonlarca satırdan oluşan bilgisayar talimatlarıyla o içerik sistemin içerisine sokuluyor. O sistemin içerisinde bir başka taraf. Diyelim ki sen Antalya'da olduğunu düşün. Benim içeriğimi göreceksin. Senin önüne bir sürü şey içerik çıkıyor. Bakıyorsunuz bu içerikler bunlara göre önüne düşmeye başlıyor. Benim sana iletmek istediğimin yerine başkalarının iletmek istedikleri karıştırılıyor. Bir karıştı, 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 karıştı ama aslında karıştırmıyor. Onu öyle düzenliyor, düzenliyor. Sonra senin ruh durumuna bakıyor, para durumuna bakıyor, bulunduğun yere bakıyor. Ondan sonra senin önüne bunları çıkarıyor, reklamlarla birlikte çıkarıyor, değil mi?
Biz bunu çok konuşuyorduk bu arada. Şöyle şeyler oluyordu. Mesela diyelim ki konutlarla ilgili konuşuyorduk. Konut krizi vesaire falan konuşuluyor diyelim ki. Kendi aramızda konuşurken bir bakıyoruz telefondan önümüze bir sürü reklam düşüyor. Her yerde hem de Twitter'da bile düşüyor. Çok acayip. Yani hadi şeyi geçtim, aramaları vesaire geçtim ama sosyal medya platformlarına düşüyor olması bile artık yazmaya gerek kalmadan, yani sesli söylediğimiz noktada bile önümüze düşüyor olması aslında çok büyük bir tehlike gibi.
Evet. Yani şimdi bunu ticari kaygılarla ben reklam işte yapmak istediğim kesime ulaşmak istiyorum. Onların benim uygulamamı kullanmasını istiyorum. Dolayısıyla onların ihtiyacı olanları bulayım da tam ihtiyacı olanları önüne çıkarayım diye baktığınızda ticari olarak böyle bir şey olabilir. Tamam, buna bir diyeceğim yok. Yani bazı reklamları bazı yerlere koyuyorsunuz, bazı yerlere koymuyorsunuz. Yani onun gibi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ama bu sadece bu değil ki, algoritmalar her şeye karar veriyor. Şimdi algoritmaların hangi konuda neyi söyleyeceği, ondan sonra sizin neyi düşüneceğinizi biliyorlar, kestiriyorlar. Yani harcamanızdan, gittiğiniz yerden, işte paylaştığınız içerikten falan bunları kestiriyorlar ve ona uygun olarak da içerik gösteriyorlar. Mesela Amerika'nın bir önceki başkanlık seçimlerinde şeyi kullanmışlar mesela, sağa çıkış okunun olduğu bir otobanda sağa çıkış oku resmi olan var ya, böyle bir resim kullanmışlar. Meğerse o sağ görüşlülere oy verin şeyi içeriyormuş. Bunun gibi aslında bir sürü şeyler kullanılmış falan. Bunlar aslında bizim irademizi belli bir yöne göndermek üzere. Bunun için mesela siyasi partiler bana göre gitseler bu Sosyal medya şirketleriyle anlaşma yapsa belki de yapıyorlar ve deseler ki ya sen benim şeylerimi anlatanları daha çok göster, bana bunları işte kabul edecek, bu kanaatini bu yönde değiştirecek olan insanlara bunları göster deseler, o zaman gayet normal bir iş gibi görülür ama bu aslında şeyden manipüle etmek gibi bir şey olur. Manipüle etmek de kabul edilebilecek bir şey değil. Milli, hele milli irade bakımından manipüle edilmesi kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi geçenlerde ben Yetkin Report'ta bu konuda bir yazı yazmıştım. Sen şimdi ona da bakıyorsun. Onu yazıyı yazdıktan epey sonra Romanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hiç beklenmeyen bir aday kazandı. Bunun kazanmasına etkin olan şeyin de TikTok'taki bazı işte troll hesapların falan onu öne çıkarmış oldu ve Romanyalıların iradesini öyle etkilemiş olabileceği gibi Romanya Anayasa Mahkemesi de iptal etti. Gerçi iptal edilen aday Romanya Anayasa Mahkemesi'ndeki 9 kişinin Romanya halkını temsil etmediğini falan söylüyor ama onlar da demişler ki ya böyle olunca bu seçimler manipüle edilmiş gibi oluyor. Ve esas tehlike burada şöyle bir şey var. Yani bu algoritmaları, yani bu odalarda, hatta şimdi çok uzaktan da çalışıyorlar. Benim kendi yazılım yapan bir ekibim de var. Oradan da biliyorum. Ama çok uzak yerde belli bir mantığa göre durmadan yazıyorlar. Kod yazıyorlar durmadan. Her kod başka bir şey. Her kod başka bir şey yazıyor. Dediğim gibi 70 milyon, 80 milyon satırlık şeylere ulaşmış durumda. Bilgisayar sistemleri de onun için durmadan gelişiyor. Şimdi onların bunları nasıl yapacağına ilişkin olarak düzenleme maalesef çok sınırlı. Dünyada 3 tane grup söyleyebiliriz bu bakımdan. Bir tanesi Amerika. Amerika'da çok basit bir iki düzenleme var. Geri kalanları hepsi şirketlere bırakılmış durumda. Şimdiki sosyal medyaya hakim olan Amerikan şirketleri, isimlerini vermeyelim ticari şey olmasın. Onların bulunduğu ülkede şirketleri sanki vahşi batı terimine uygun bir şekilde serbest bırakıyor. Onlar kendi açıkladıkları şeye göre bunları, algoritmalarını oluşturuyorlar. Kendi ilkelerine göre. Bunlar açık olanlar var, açık olmayanlar, bildiklerimiz var, bilmediklerimiz var. Söylediklerini mi yapıyorlar, başka bir şey mi yapıyor? Bunları bilemiyoruz, denetleyemiyoruz. Bizim adımıza bunları denetleyen bir mekanizmalar da yok. Şimdi dolayısıyla onlar ne yaptığını bilmiyoruz ve şirketlerin kararına bırakılmış durumdayız. Ama bunlar teknolojide çok ilerideler. Yani bir böyle bir şey var. Yani şirketler serbest, teknolojide çok ilerideler. Bu bahsettiğimiz tehlikelere neden olacak kadar ilerideler. Avrupa Birliği yakınlarda bir yapay zeka yasası çıkardı. O işte bir sürü açıdan şeyler getirdi. Yani bazıları yasaklı, bazıları böyle olması gerekiyor falan gibi böyle kategorilere ayıran, hesap verir, işte etik olan bir yazılım ortamı oluşması için kurallar şeyini oluşturdu. Ama orada teknoloji geri.
Yani Avrupa'da da bu konudaki teknoloji yeterli olmadığı, inovasyona ihtiyaç olduğunu Mario Draghi neden geri kaldığı konusundaki raporunda açıkladı. Bir de şey var, Uzak Doğu var bizim, yani yakın tanımıyoruz onları ama Uzak Doğu'daki yapay zeka sistemleri çok daha farklı, onlar daha otoriter. Mesela Çin'deki şeyler, yüz tanıma sistemleri kimin nerede olduğunu biliyor. Bizde de bir yüz tanıma sistemi var. Biz ne kadar olduğunu bilmiyoruz da İçişleri Bakanı bir kişiye, muhabire resmini çekip ondan sonra bütün künyesini saymıştı hatırlarsan. O zaman bizde de gelişmiş bir şey var ama tartıştığımız ne olduğunu da bilmiyoruz diyelim.
Hı hı, hatırlıyorum.
Oralarda daha otoriter sistemler var. Yüz tanıma sistemleriyle çalışıyor, tahkim yapıyor yapay zekayla. Bir de orada şey var işte, bilmem ne kabahatlerini işlersen trene binemiyorsun, binersen ikinci sınıfta gidiyorsun falan gibi o tür şeyler de geliyor. Bunların olduğu yerde algoritmaların çok gelişmiş olması gerekiyor ve onlar otoriter. Şimdi bir tane tam serbest vahşi batı, bir tanesi düzenleme ama geri kalmış, bir tanesi de otoriter olan bir sistem var. Bunların içerisinde biz neredeyiz? Türkiye nerede? Biz kendi bağımsızlığımızı her türlü korumamız gerekiyor. Dezenformasyon konusunda korumamız lazım. Etki ajanlığı konusunda biliyorsun bir yasa vardı, bir sürü şey oldu ama orada bir endişe var ki etki ajanlığı yasa tasarısı geldi.
Evet. Hala var bu arada. Yani geri çekmiş olabilirler ama hala var.
Var, var ama şey var çünkü tehlike onların onunla bertaraf etmek istedikleri tehlike her tarafta var. Çünkü artık soğuk savaş yerini bilgi savaşlarına, iletişim savaşlarına bıraktı. Başka ülkeler başkalarını öyle etkiliyorlar yani. Şimdi öyle olunca bizim ülkemizin vatandaşlarımızın sağlıklı bilgileneceği şekilde bir sistem kurmaya ihtiyacımız var. Bunda şunu gösteriyor. Yani algoritmalarla ilgili olarak bizim bir düzenlememiz olması gerekiyor. Bir yasamız olması gerekiyor. Bana göre Avrupa Birliği'ndeki yasasındaki ilkelerin hepsini burada almalıyız. Bence o yasayı bir taslak olarak alabiliriz. İkincisi bizim buna ilave edeceğimiz başka şeyler olmalı. Bunu da şöyle söyleyeyim. Sen biraz önce söyledin ya, yolda giderken bir şey oluyor. Tır, tır, bunlar reklamları gelmeye başlıyor.
Bir sürü bildirim geliyor.
Geçenlerde ben birisine bir ilaç almasını için bir WhatsApp'tan bir mesaj yazdım. Alıp getirmesini söyledi diyor. Bana durmadan o ilaçla ilgili reklamlar geliyor. Kaç ay oldu yani <laughs> benim niye yazdım falan diye.
Bir geliyor bir reklamlar, yani acayip bir şey yani, şey gibi takip bir şey yani.
Şimdi ama bu şöyle biliyor musun? Bir konuşmaların herhalde o ayarları falan yapabiliyorsun ama seni dinliyor. Dinlediği zaman oradan buluyor, ona göre reklamları çağırıyor. Başka şey de çağırabilir. İlla reklam çağırması gerekmiyor değil mi? Başka şey de çağırıyor olabilir. Dolayısıyla esas görmemiz gereken, farkında olmadığımız şey şu Gamze. İletişim gizli.
İki kişi arasındaki iletişim gizli. Şimdi bana öyle bir iletişim imkanları sunuyor ki bu sosyal medya algoritmaları ve şeyler, şirketleri iletişimin gizli olmaktan çıkardılar.
Evet.
Gerek yok yani, bir sakıncası yok bunun böyle olmasına falan diye düşünüyoruz, değil mi? Mesela şeyde bizim devletimiz WhatsApp'tan yazışma yapılmasını yasakladı da o kadar geniş bir kesim yazışıyor ki şimdi WhatsApp'ın arka tarafındaki algoritmaları kontrol edenler kimin kimle ne kadar neyi konuştuğunu biliyor.
Hı hı.
O zaman bizim açımızdan bir güvenlik sorunu, çünkü iletişimimizin gizliliği ortadan kalkmış durumda. Bu sosyal medya platformlarında iletişim yapılabilmesi imkanının olması böyle ama iletişimin gizliliğinin de ortadan kalkmış olduğu gerçeği de ayrı bir şey. Şimdi bizim yapacağımız sosyal medya şeylerinde, iletişimi düzenleyen algoritma yasalarında hem Avrupa Birliği'nin o yasasındaki ilkeleri gerçekleştirmemiz lazım, hem de şimdi ölmüş olan iletişimin gizliliği, mahremiyeti meselesini hayata geçirecek bir şey yapmamız lazım.
Peki şeyi söylüyorsunuz ya, Avrupa Birliği yasalarını örnek almamız ve bunların üzerine ilaveten eklememiz gerektiğini söylüyorsunuz. Bize biraz daha açabilir misiniz? O yasalarda neler var? Türkiye bunu nasıl uygulayabilir? Bir de üstüne ne koyabilir?
Yani şeyin çok detaylı anlatabilecek durumda değilim. Dinleyicilerimize, izleyicilerimize Yetkin Report'taki internet algoritmalarındaki tehlikenin farkında mısınız isimli.
Ben linki koyarım.
Evet, o yazıyı okumalarını tavsiye ederim. Orada biraz daha anlatıyorum. Başka kaynaklardan da yararlanarak oluşturduğum bir şey. Ama ilkeli, sorumlu ve işte kişilerin haklarını koruyan, dengeli iletişim imkanı sağlayan kurallar bütünü oluşturuyor. Bazı şeylerin yapılmasına kesin yasak koyuyor. Bazı şeyleri çok dikkatli yapmak gerekiyor. Bazı şeylerde de kullanıcılar daha rahat katılabilsinler ya da ayrılabilsinler gibi kategoriler oluşturmuş durumda. Ben Türkiye için ilave bir şey daha öneriyorum. Bu iletişimin gizliliğini sağlayacak. Yani eğer bu sosyal medya platformları iletişim imkanı da sağlayacaklar ise insanların birebir iletişimlerinde birebir iletişimlerin mahremiyetini mutlaka sağlamaları gerekiyor. Yok, gruplara iletişim kurulacak ise de o zaman şey oluyor, yayıncılığa giriyoruz. Bu belli bir sayının üzerine çıkınca yayın anlamına geliyor. O zaman da o yayını yaptığımız şeylerde insanların doğru bilgi sahibi, doğru kanaate ulaşabilmelerini sağlayacak çeşitliliği sağlamak gerekiyor. Mesela şimdi Twitter'da örneklerini görüyorsun, o şeylerden sıkça takip edilen, trend olan şeylere falan baktıklarında şimdi toplayıp oradaki ana mesajı bir veriyor, sonra onun altındakileri de istersen bakabiliyorsun. Ben şey diye düşünüyorum, hatta toplu mesaj da vermenin faydası olabilir ama aynı konuda farklı yönlerinden görenleri de mesela Derin düşünce olarak hangi şey yapıyor, politika olarak neresine bakıyor, olay olarak neresine bakıyor, kişi olarak neresine bakıyor, böyle değişik yönleriyle aynı konudaki şeyleri insanların önüne çıkarırken öyle çıkarmalı. Tek başına onu değil. Böyle olduğu için böyle olanları değil de bu böyleyse böylesini de göstermeli. Neticede gerçek denilen şey bir inanç. Samimi olarak inandığımız şey. Bu bizim kanaatimiz. Buna baktık. Bu sence nedir? Sence bir kupa. Bence bir tencere olabilir. Olabilir değil mi? Ben öyle görüyorsam, ben tencere olduğuna inanıyorsam benim için tencere, senin içinse bir kupadır. Benim inancım bu olduğu zaman, yani bu inancımı oluşturmak için baktığım, aldığım bilgiler, bunları toplu olarak ve iyi bilgilenmemi sağlayacak şekilde vermeli diye düşünüyorum. Bu konuda Türkiye'de geride kalındığını düşünüyorum. Şeylerin, algoritmaların böyle bazıları gizli tutuyor, bazıları açık değil. Onların denetlenebilir şekilde açık olması gerektiğini. Herkesin o algoritmaya ne yaparsam ne oluyor konusuna gelmesi gerekiyor. Mesela bu clickbait dedikleri, yani klik almak için işte içerik üretiyor. Mesela bazı bir gazete var, çok sinir oluyorum. O gazeteyi çok seviyorum. Fakat internette yaptıklarından dolayı o gazeteyi okumamaya karar verdim.
Yayın sonrası merak ediyorum. Soracağım size bunu.
Çünkü bir tane kelimeyi yazsa, bir cümlelik bir tweet atıyor mesela. Onun içerisinde bir tane kelimeyi yazsa o haber o kadar, tamam mı? Yok, benim onun sitesine gidip o kelimeyi bulmam için öyle bir şey yapıyor ki artık onun şeylerine hiç bakmıyorum. Nerede?
Haberlerine mi?
Ona bakmıyorum, okumuyorum da onu. Ancak böyle çok önemli şey olursa <laughs> falan falan gibi.
Her şey bizden okuyun. <laughs>
Yani esas benim dikkati çekmek istediğim, ben bir hukukçu olarak baktığımda şunu görebiliyorum. Yani bu 75 milyon satırlık bir algoritmanın ne kadar isabetli, sağlıklı vesaire olduğunu görmek için bir dava açsam, benim hakkımı ihlal ediyorlar desem, her türlü dava açabilirsin Türkiye'de. Ama bunu sağlıklı olarak inceleyecek, bana sağlıklı bir şey söyleyecek bir yargı sistemimiz yok. Otokontrol olması gerekiyor. Devlet makamlarının, kamu işte iletişimle ilgili olan makamların bunları denetleyebiliyor olması lazım. Otokontrolde yani birisi bunu yapıyorsa kendi kendisini denetleyecek, bir başkasının da bunun böyle olduğuna ilişkin bağımsız olarak, şimdi bağımsız denetim var ya sermaye piyasasına kayıtlı şirketler. Bunun gibi sistemler olması lazım ki biz oradaki şeyleri nasıl işleteceğimizi bilelim. Mesela clickbait için, yani klik almak için içerik üretenleri de o kendisi süzgecinden geçirsin. Hatta yalan bilgi verilecekse ya bilginin doğru olup olmadığını Yeni teknolojiler var. Onları madem ki öyle teknolojileri kullanıyorsun, o zaman mesela blockchain teknolojisiyle yani bir konudaki bilginin doğruluğunu aynı konuda bir sürü veri tabanları, birbirinden bağımsız çalışan veri tabanlarından anından öğrenip işte kamu işlemleri falan öyle yapılıyor. Mesela en büyük adrese dayalı nüfus sistemimiz var ya, onlar ne yapıyor? Bunu kaydetmek için, nerede oturduğunu belirlemek için senden elektrik faturası istiyor, su faturası istiyor falan. Elektrik ve su faturası veren şirketlerin veri tabanları aslında adrese dayalı nüfus kayıt sistemi içinde bir blockchain oluşturur. Bunu daha da geliştirebilmek mümkün. Bu iletişimle ilgili olan şirketlerin de böyle şeylerde bunları eleyen, bunların yapılmasına engel olan sistemler koyabilir. Ama doğruluğunu kendi başına tespit edip ondan sonra getirmesi lazım. Saniyeler içerisinde yapılan bir doğrulama işlemini vatandaşa değil, vatandaşın önüne gelmeden önce kendileri yapması lazım. Bir düpedüz yalan olanlara iletmemesi lazım.
Bunun nasıl bir fayda sağladığını, yani dengesinin nasıl olabileceğini soracağım size son olarak. Çünkü birazcık vaktimiz bugünlük kısıtlı.
Evet, evet,
Maalesef izleyicilerimiz bizi affetsin bu konuda. Ama bir yandan da şeyi de merak ediyorum açıkçası. Bununla ilgili yorumunuzu. Siz şey dediniz ya, clickbait hikayesi, yani onu tıklamak istiyorum ama yani artık inat ediyorum çünkü tek bir kelimeye ihtiyacım var dediğiniz. Yani mesela X'te şimdiki adıyla ama Twitter'a girdiğimizde işte mesela böyle bir sürü, ya ben çöplük diyorum. Böyle demek doğru mu bilmiyorum ama böyle bir sürü tek cümlelik işte bir şeyler yazan, işte böyle bir sürü haber kanalı demeyeceğim buna ama böyle şeyler türedi, kullanıcılar, hesaplar türedi.
evet, evet.
Dolayısıyla orada buna inanan çok fazla insan var. Bunun mekanizması nasıl olabilir, denetlenmesi nasıl olabilir? Bu bahsettiğiniz sistem kime fayda sağlayabilir? Özellikle bunların temizlemesi noktasında. Çünkü Google için geçerli olabilir belki ama hani X için ne kadar geçerli olabilir gibi bir takım soruları sıralayarak size yorumunuzu bırakmış olayım.
Yani ben şöyle söyleyeyim ya, sansürlemek değil, sansürlemek değil. Bilgiyi aktarırken işte hangi şeyle duruyorsan bunun algoritmanda bunları açık etmek gerekiyor. Tamam. Yani bir konuda ben şöyle duruyorum, bir medya kuruluşunun iktidar ya da muhalefet yanında olması olabilir, gayet normal, farklı da olabilir. O duruşuna bir şey diyemeyiz biz. Fakat bunun o duruşunun görülebilir olması gerekiyor. Algoritmalarda sinsi olan bir şey var. Algoritmayı sen görmediğin için sen ona inanılır birisi olarak bakıyorsun. O aslında sana başka bir şey yapmaya çalışıyor gibi bir durum var. Onun için algoritmaların çok böyle şeffaf bir şekilde ortaya konuluyor. Belli standartların içerisinde olması, nasıl ki yani basın kanununda haberciliğin bazı ilkeleri olduğu gibi. Mesela dört yönlü haber vermek diye bir ilkemiz var değil mi? Bütün medya kuruluşlarını bağlayan bu dört yönlü haber verme meselesinin işte İnternet üzerinde yayın yapan haber kuruluşlarında bunun bu şekilde görüleceği bir sistemi kurmak ve işletmek hiç zor değil. Böylelikle yani herkes yapacağı işi, ticari bir faaliyet elde etmek istiyorsa bunları yapsın, bunları diyecek hiçbir şey yok. Özgürlük ortamında bunlar gelişsin ama özgürlüklerin suistimal edilmesine, en çok suistimal edildiği yerlerin de böyle önlenmesine ihtiyaç var. Mesela bir tane şey var, yani uluslararası alanda konuşuyor. Şimdi Avustralya galiba çocuklarla ilgili olarak şeyleri yasakladı 16 yaşından küçüklere. Yani normal insanları da etkileyecek olan bir şey var. Yani birimiz herhangi birimiz bir şey aldığımızda bu bizim önümüze çıkarılan şeylerin algoritması öyle ki bizim bunu asla bırakmamamız için. Oysa yani o algoritmayı öyle ayarla ki ben normal olarak doğal şeylerde, şartlarda odaklanabileceğim süre kadarında ona bakayım, sonra bırakayım onu normal şeyime geçebileyim gibi böyle bir alışkanlık yapıcı, yani yeni bir tür uyuşturucu diyelim bunlara yani böyle. Bunların hepsini kullanıyor bunlar. Yani bunların suistimal edilmesini önleyecek tedbirleri almamız lazım. Yani o çerçeveyi iyi çizmesi lazım. Türkiye'nin böyle bir yasaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben.
Hepimiz için çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hem bizim yaptığımız iş anlamında hem okuyucularımız anlamında, yani hepimiz anlamında çok daha işe yarayıcı olur. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var mı eklemek istediğiniz?
Yok, çok teşekkür ederim.
<laughs> Bu aylık kısa oldu. Önümüzdeki ay bunu hakkıyla telafi ederiz diye düşünüyorum.
Hiç sorun değil. Bazen uzun, bazen kısa oluyor biliyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki ay Refah İçin Hukuk'ta görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.